Çok değerli vatandaşlarımız, bu ülkenin güzel insanları. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. on dört Mayıs Pazar günü hep birlikte sandıklara gideceğiz. Biz Memleket Partisi olarak bu seçim döneminde hem Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Muharrem İnce ve seksen bir ildeki milletvekili adaylarımız ile karşınızdayız. Oylarınıza talibiz. Bildiğiniz üzere bizler matematik hesaplamaları yaparak hiçbir menfaat ittifakının parçası olmadık. İlkelerimize bağlı kalarak tek başımıza dimdik seçime girme kararı aldık. Memleket Partisi ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyerek yola çıktı ve Türkiye'ye üçüncü bir seçeneği, Atatürk'ün yolunu sundu. Türk vatandaşlarının Cumhur ve Millet İttifakı seçenekleri arasında sıkıştırılmasına izin vermedi. Bugün her iki ittifak da Türkiye'nin yaralarına merhem olmaktan çok uzaktır. Biz partimizle ve Cumhurbaşkanı adayımızla Türkiye'nin sorunlarını iyi analiz ediyor ve projelerimizle Türkiye'yi aydınlık yarınlara ulaştıracağımızın sözünü veriyoruz. Çünkü bizim ilkelerimiz net. Mustafa Kemal Atatürk'ün muasır medeniyet hedefiyle yol alıyoruz. Terörün her türlüsünü reddediyoruz. Dil, din, ırk, mezhep başta olmak üzere her türlü ayrımcılığa karşı çıkıyoruz. Doğaya ve çevreye rağmen değil, tüm alanlarda doğayı ve çevreyi merkeze koyarak hareket ediyoruz. Siyasetten rant elde etmeye dur diyoruz. Kadına şiddete ve çocuk istismarına tavizsiz olarak duruşumuzu belirliyoruz. Ana vatan, yavru vatan, mavi vatan ve gök vatan bir bütündür. Parçalanamaz kararıyla hareket ediyoruz. Ülkesine bağlı, milli egemenliği esas alan, toplumun değerleriyle barışık kadrolarımızla halkın iktidarını kurmak ve halka hizmet etmek için gün sayıyoruz. Çünkü görüyoruz, yirmi bir yıldır iktidarda bulunanlar ülkenin hiçbir temel sorununu çözememiş, içi boş vaatlerle bir seçim daha kazanma peşindedir. Muhalefet de doğru muhalefet edememekte ve yaptıklarıyla iktidarın ekmeğine yağ sürmektedir. Milletimiz ülkeyi bu duruma getiren iktidardan kurtulmak için asla tasvip etmeyeceği marjinal grupları, Cumhuriyet ile Atatürk ile sorunu olan insanları iktidara taşımak zorunda değildir. İşte biz tam da bu yüzden yeni bir yol açıyoruz ve diyoruz ki güçlü kadromuzla ve projelerimizle Türkiye'nin yaralarına merhem olacağız. Türkiye'yi aydınlık yarınlara kavuşturacağız. Bunu üç A projesiyle yapacağız. Akıl, adalet ve ahlak diyeceğiz ve bu üç değeri her alanda önceleyerek Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Bunun için yargıda, başta Anayasa Mahkemesi olmak üzere devlet kurumlarının tarafsız, çağdaş ve demokratik denetim yapma yetkisini kullanabilmesi için gerekli düzenleme ve reformlar derhal yapılacaktır. Hakim ve savcıların talimatla hareket etmelerine son verilecek, hakim güvencesi mutlaka sağlanacaktır. Bağımsız, etkin ve gecikmeyen bir yargı düzeni kurulacaktır. Hakim ve Savcılar Kurulu yeniden yapılandırılacak, Adalet Bakan ve Bakan Yardımcısı bu kurula yer almayacaktır.
Yasama, yürütme ve yargı erkleri arasındaki kuvvetler ayrılığı pekiştirilecektir. Demokrasiyi bütün kurum ve kurullarıyla kesintisiz biçimde işletmek vazgeçilmez hedefimizdir. Bizim için temel hak ve özgürlükler, kanun önünde eşitlik, çoğulculuk ve özgür basın anlayışı esastır. Medya özgürleştirilecektir. Tüm terör örgütlerine karşı tavizsiz mücadele edilecektir. Devlet yönetiminde kamu yöneticilerinin hukuka, bilime, kamu yararına uygun ve tarafsız biçimde görev yapmaları esas olacaktır. Kamu personelinin seçiminde ve yükseltilmelerinde liyakat, ehliyet ve kariyer ana ilkemiz olacak, kayırmacılığa son verilecektir. Kamu düzeninde devlet ve yurttaş arasındaki ilişkiler karşılıklı güven esasına dayandırılacaktır. Ekonomide zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan politikalara son verilecektir. Tüketim, israf, borçlanma sarmalına dayalı ve iflaslar doğuran ekonomik model terk edilecektir. Üretime dayalı, gelirin hakça bölüşüldüğü refah ekonomisine geçilecek, yaratıcılık ve girişimcilik teşvik edilecektir. Ekonomiyi düzenleyen temel kurulların özerkliği yeniden tesis edilecektir. Merkez Bankası para politikasını bağımsız şekilde uygulayacaktır. Kamu bankaları siyasetin etkisinden çıkarılacaktır. beş yıl içerisinde en az beş yerli markayı dünya markası haline dönüştürmeyi hedefleyen Ar Ge ve teşvik politikaları uygulanacaktır. Üretime dayalı ve küresel ölçekte rekabet edebilir ekonomik model sayesinde işsizlik oranları beş yıl içerisinde yüzde beşe düşürülecektir. Ekonomik vizyonumuz tasarım ve katma değeri yüksek üretim odaklı olacaktır. Girişimcilik merkezleri oluşturulacak, bilişim ve gelecek teknolojileri öncelikli yatırım alanları olacaktır. Enerji politikalarında ithal kömüre dayalı termik santral yapımına kısıtlama getirilecek, yenilenebilir enerji kaynaklarına öncelik verilecektir. Özellikle demiryolu taşımacılığı modern yöntemlerle Türkiye geneline geliştirilecektir. Dış politikada barış ve güvenlik temel ilkelerimiz olacaktır. Ülkemizdeki sığınmacı sorunu acilen çözülecek ve sığınmacıların en hızlı, güvenli ve insan onuruna yakışan bir şekilde ülkelerine dönmeleri sağlanacaktır. Kıbrıs'ta adil ve iki taraflı hızlı bir çözüme ulaşmak en önemli hedeflerimizden olacaktır. İşleyen demokrasi ve çağdaş yaşam koşullarıyla Türkiye yeniden İslam ülkelerine örnek olacaktır. Diplomasi geleneği, devlet geleneğine yakışır şekilde yeniden tesis edilecektir. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın bulundukları ülkelerdeki sorunlarına çözüm geliştirmeye yönelik etkin politikalar izlenecektir. Eğitim, akıl, bilim ve çağdaş standartlara dayalı ve öğrenci odaklı olarak yapılandırılacak. Tüm memlekette eğitimde fırsat eşitliği sağlanacaktır. Yüksek öğrenim öğrencilerimizin yurt sorunlarını çözecek ve öğrencilerin iki kişilik odalarda kalmaları sağlanacaktır. Yüksek öğrenim gören öğrencilerimize asgari ücretin yarısı kadar burs verilecek ve burslar mezuniyetten sonra iş buluncaya kadar iki yıl süreyle ödenmeye devam edilecektir. Her sene on bin üniversite mezunu dünyanın değişik ülkelerine, en iyi okullarına yüksek lisans ve doktora yapmak üzere gönderilecektir. Bu gençlerimizin yurda döndüklerinde ülkemizin üniversitelerinde, sanayisinde, kültür ve sanat hayatında etkin rol oynamaları sağlanacaktır.
Okullar için zorunlu bağış alınması engellenecektir. Hiçbir sınavdan giriş ücreti alınmayacaktır. Engelli çocuklarımız için özel eğitim programları geliştirilecek. Devlet bu evlatlarımızın hayat boyu güvencesi olacaktır. Başta ekonomik hakları olmak üzere öğretmenliğin statüsünü güçlendireceğiz. Öğretmenlere her yirmi dört Kasım'da bir maaş ek ödeme yapılacaktır. Öğretmenlik istihdamında kadrolu çalışma esas alınacak ve öğretmenlere çalışma güvencesi sağlanacaktır. Öğretmen alımında mülakat sistemi kaldırılacaktır. Sağlık alanında kaliteli ve herkesin erişebileceği sağlık sistemini oluşturmak temel önceliğimizdir. on sekiz yaşına kadar herkes sahip olduğu nüfus cüzdanından başka hiçbir belgeye ve işleme ihtiyaç duymaksızın bütün sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanacaktır. Hastanelerimizin güvenliği devletin kolluk kuvvetleriyle sağlanıp sağlık çalışanlarına yönelik saldırılar engellenecektir. Doktorların ülkeyi terk etmemesi için her türlü koşul oluşturulacaktır. Yine çevre ve şehircilik en çok önem verdiğimiz alanlardan biri olacaktır. Depremlere hazırlanmayı en öncelikli işimiz olarak görüyoruz. Bunun için deprem riski çok yüksek olan şehirlerimizden tersine göçü başlatacak politikalar acilen devreye alınacaktır. Afet öncesi riskin en aza indirilmesine yönelik tedbirler ile afet anında yapılması gerekenleri ve afet sonrasını planlayan bir afet yönetim sistemi oluşturulacaktır. Can güvenliğini temel alan politikalarla deprem dirençli binalar inşa edilecek ve deprem dirençli yerleşim yerleri oluşturulacaktır. Çevrenin kirlenmesine asla izin verilmeyecek, kirletene bedeli mutlaka ödetilecektir. Doğal yaşamın korunması ve hayvan haklarının gözetilmesi konusundaki uygulamalarımız ilgili sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yürütülecektir. Çiftçinin piyasa koşulları altında ezilmesine izin verilmeyecektir. Türkiye tarım ve hayvancılıkta ithalatçı olmaktan çıkarıp kendi kendine yeter ve ihracat yapar hale getirilecektir. Başta mazot ve gübre olmak üzere tarımda girdi fiyatları makul düzeyde tutulacaktır. Üretici destekleri tohum ekilmeden açıklanacaktır. Tarım Kanunu yirmi birinci maddesindeki tarım destekleri iki katına çıkarılacaktır. Su kanunu çıkarılacaktır. Meraların köyün ortak mülkü olarak kalması sağlanacaktır. Yıllardır bir türlü bitirilemeyen GAP tamamlanacaktır. Çalışma hayatında çalışanların örgütlenmesinin ve hak arayışlarının önündeki engeller kaldırılacaktır. Herkese iş ana hedefimizdir. Çağa uygun yeni istihdam alanlarının yaratılması teşvik edilecek, kayıt dışı çalışma engellenecektir. Kadrolu çalışma temel ilkemiz olacaktır. Asgari ücret satın alma gücü düştükçe aylık olarak arttırılacaktır. Aile sigortası uygulaması hayata geçirilecektir. Staj ve çıraklık mağdurlarının uğradığı haksızlıklar ivedilikle giderilecektir. Kadınlarımıza pozitif ayrımcılık uygulanacaktır. Kadınların özellikle siyasal yaşama katılmalarının ve yönetimde üst makamlara yükselmelerinin önü açılacak, istihdama katılım oranları arttırılacaktır. Kadına ve çocuklara yönelik şiddetle etkin biçimde mücadele edecektir.
Bu ülkenin güzel insanları, Türkiye'yi yeniden inşa ederken Cumhuriyet'in geleceği için ortak bir mücadele vermek isteyen herkesle birlikte yürüyeceğiz. Birbirlerine düşmanlaştırılan insanlarımızı barıştırıp kardeşlik, barış ve huzur gibi yol gösterici değerleri baş tacı edeceğiz. Siyasette hakka, hukuka ve milletin tümüne saygılı bir üslup yerleştirerek siyasetin dilini değiştireceğiz. iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin hak ettiği yüzüncü yıl sevincini bütün yurttaşlarımızla birlikte mutlulukla ve coşkuyla kutlayacağız. Biz Memleket Partisi olarak bu ülkedeki umutları yeşerteceğiz ve sizlerin de desteğiyle geleceğimizi geri alacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygı ve sevgilerimle.